Sportif faaliyetlerde kalp krizi karşımıza çıkıyor.
Evet.
Medyada da çok fazla bu konuyla ilgili görüşülüyor, konuşuluyor.
Doğru.
Kalp krizinin genetik faktörleri nedir? Var mıdır?
Şimdi sporları bir kere ikiye ayırmak istiyorum. Bunların bir kısmı kardiyo egzersizleri, yani kardiyo metabolik destekleyici yürüme, koşma, yüzme, bisiklete binme, tırmanma. Bu tarz sporlar kalbin üstüne bir yük getirmezler. Kalp ve vücudun damarlarının birlikte dinamik bir şekilde çalışmasını teşvik ederler ve kalp bu konuda aslında yorulmaz. Fakat ağırlık kaldırma, vücudu germe, rekabet sporları ise kalbe ekstra bir yük getirir. Bunlarda kalp, vücudumuzda en büyük damar olan aortun içerisindeki basınç artar ve kalbi besleyen koroner arterlerin içerisinde makaslama kuvveti artar. Ani bir kalp krizi tetiklenebilir. Herkes de tetiklenmez tabii ki. Mesela biz futbol oynayanlar 36 yaşından sonra emekli oluyor. Yani bir insan 40 yaşına, 50 yaşına kadar da futbol oynar. Fakat genellikle 36 yaşından sonra artık yavaş yavaş damarlarda küçük küçük plaklar oluşuyor. Biz o kişilere artık kardiyo egzersizleri öneriyoruz. 36 yaşından sonra genellikle rekabet sporları, boks gibi sporları önermiyoruz. Çünkü bunlar o plakları çatlatabilir ve ani bir kalp krizini tetikleyebilir. Yani kişinin tabii 50 yaşında, 60 yaşında gelip de damarları 20 yaşında da olabiliyor. Onlara bakıp eğer normalse kişinin damar yaşı 20 ise istediği sporu yapmasına devam ettiriyoruz. Fakat damar yaşı o yaşı gösteriyorsa, hatta bazı 36 geliyor, 80 yaşında damarı var. Onlara kesinlikle sadece kardiyo egzersizleri öneriyoruz. Çünkü öbürleri tehlikeli olabilir.